Arkadaşlar, bugün az önce yaptığım deneyin neden ve sonucunu açıklamak istiyorum. Şekerin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen bulunur. Şekeri ısıtmaya başladığımızda önce erir. Bu fiziksel bir değişimdir. Yani kimyasal bir değişim değildir. Isıtmaya devam ettiğimizde yapısı değişmeye başlar ve kahverengimsi bir renk alır. Yani şeker karamelize olur. Şeker molekülleri oksitlenir ve içindeki uçucu maddeler kaybolur. Daha fazla ısıtırsak da siyahımsı bir renk oluyor. Bu aşamada da karamelize olan şekerin yapısı tekrar değişiyor ve ortaya başka kimyasal özelliklere sahip bir madde çıkıyor arkadaşlar. Az önce yaptığım deneyin sonucu ve nedeni budur. Herkese görüşürüz.